Kardeşim ben A aldım. Sınavdan sen A, F aldın. Ablam bana hediyeler alacak. Üf ya! Ağlama bebek. Hadi gel. Ablam bana aferin diyecek. F aldın ne aferin kızım. Üf ya. Kızlar. Karnelerinizi mi aldın? Ay, yani sınavlarınızı mı aldınız? Evet abla bak ben A aldım. Aferin sana. Sana istediğin her şeyi alacağım. Yes. Yes, yes, yes. Yes, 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 yes. Peki ya Ece sen ne aldın? Abla benimkime bakma. Gel gel bakayım. Abla boş ver boş ver. O F aldı. Ne? Tabii çalışmazsın. Sana istediğin hiçbir şey almayacağım, tamam mı? Bir günde yapmayacaksın. Abla ne olur yapma. Ver bakayım şunu. Bir daha. Bana abla demiyorsun. Allah'ım yarabbim ya. Neyse ablacığım. Seni çok seviyorum. Şunun karnesini de atalım. Senin karneni asacağım. Gerçekten mi abla? Evet. Abla ama kardeşim odama gitti. Uf, boş ver kız ya. Odadan çıkaracağım şimdi. Kalk bakayım. Ablam beni sevmiyor. Şimdi ben, ben şimdi bunu asıp geliyorum. Sen gözlerini kapat. Tamam abla, kapattım. Ben şimdi bunu asalım. Şunu şöyle taktık mı? Gelebilirsin. Geldim abla. Asıyorum, hazır mısın? Evet abla. Çok güzel oldu. Aynen ablacığım. Neyse gel hadi oturalım biraz. Ee, nasıl kazandı sınavı? İşte yaptım, yaptım öyle kazandım. <laughs> Aferin sana. <laughs> Kimse beni sevmiyor. Kimse beni sevmiyor.
Ablacığım benim çok uykum geldi. Hadi uyuyalım. Tamam ablam. İstersen seni odana götüreyim. Tamam. Aç. Aç. Aa, öksürüyorsun, öksürüyorsun. Dur burnunu silelim. Ablacığım burnunu silelim. Tamam abla. Şöyle. Abla ben biraz süt içmek, içmek istiyorum. Tamam içelim. Şimdi emziğini al. Biraz böyle pudra dökelim. Şimdi uyu bebeğini alıp. İyi geceler ablacığım. İyi geceler. Artık ben de uyuyayım. Hepsi uyudu. Ben şimdi buradan kaçacağım. Kardeşimin kıyafetleri benim de kıyafetim. Hmm. Allah'tan oyuncağımı almamış. Çantayı alayım. Süt koyayım. Pudramı koyayım. Yedek bir kıyafet alayım. Üşüyorum orada gideceğim yerde. Şimdi bunu giyeyim. Şunu şöyle koyayım. Hı. Birkaç tane de mendil alayım, hapşururum. Şimdi gideceğim buradan. Geldim. Şurayı da kapatayım. Hey, burası kilitli. Çık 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 çık. Şimdi kapatayım. Hoppala. Artık tek başıma yaşayacağım. Hey, çok korkunç her yer. Ay çok korkuyorum. Neyse ben korkmuyorum kızım. Neyse gideyim artık. Of sabah oldu. Kaç gündür Ali Fuat'tayım ya. Neyse artık eve gideyim.
Zile basayım. Düştüm. Sabah sabah kim ya?
Buraya koyuyorum.
Neyse bir gidin bakayım. Ablacığım, ablacığım. Efendim ablam. Kapı çaldı, gel bakalım. Tamam ablam. O bizim velet nerede acaba? Bilmiyorum ablam. Geldik. Hop. Ceren? Abla? Sen nereye gittin bakayım? Şey abla, ben sen beni sevmediğin için gittim. Ya. Abla seni sevmiyorum ben. Kardeşim karnı F aldı diye onu sevmedin. Bir daha benimle konuşma, gel kardeşim. Of. Siz var ya siz siz. Arkadaşlar bizi kurtarın. Part ikisinin gelmesini istiyorsanız abone ol ve beğen ve like ol. Ailem ol. Bay bay. Bay bay. Ne bay bay ya, siz video mu çekiyordunuz bizde?